Şimdi e, Nelsson'un eşi doğum yaptı. E, bir önceki maçta eşiyle beraber e, hastanedeydi. E, daha sonra doğum oldu. E, dün de ilk defa antrenmana çıktı bizle. O yüzden yani fiziksel olarak da kafa olarak da tam olarak hazır olmadığı için e, bugün onunla başlamadık. Tabii ki Nelsson bizim yine defanstaki önemli oyuncularımızdan biri. Şu anda dört tane e, çok iyi stoperimiz var. E, bunların hepsini kullanacağız maç maç. E, Nelsson da tabii ki oynayacak. Diğer oyuncular da oynayacak. Yani hepsini e, bu sene e, net bir şekilde kullanacağız. Yani Kaan Ayhan'ın biliyorsunuz sağ bek, orta saha yine e, opsiyon olarak bizde e, mevki olarak yerleri var. Yine Abdülkerim'i sol bek olarak kullandık. O yüzden yani buradaki savunmadaki oyuncularımızı birçok yerde e, kullanma şansımız var. E, Nelsson'u da bundan sonraki maçlarda yine kullanmaya devam edeceğiz. Evet, e, tabii ki Icardi bizim için çok önemli bir oyuncu, değerli. Yani Türk futbolu için de aslında, yani Türkiye Ligi için de çok önemli bir marka değeri oldu. E, Türkiye için aslında e, bir idol oldu. Yani çocukların sevgilisi oldu. Yani yediden yetmiş yediye herkesin sevdiği bir insan oldu. Bence oyunculuğunun yanında, e, başarılarının yanında e, insanlığı ve enerjisiyle de çok önemli bir katkı sağlıyor Türk futboluna. E, onun yanında tabii ki attığı goller, takımımıza verdiği katkı, e, oynadığı mevki itibariyle tabii ki hep ondan gol bekliyoruz. Gole en yakın olan oyuncumuz. E, bu anlamda da e, gerçekten üzerine düşeni de hep yapıyor. Bu sene de geç katıldı bize, sezon başı takımla yapmadı. E, geldikten sonra çok kısa bir süre içerisinde onu oynatmaya başladık. E, Birçok maçta da e, yer alıyor. Oynayabildiği kadar da oynamak istiyor. E, belki onu da özellikle belki e, skor aldıktan sonra belki belli maçlarda e, skor aldıktan sonra onu da dinlendirmeyi e, düşünebileceğimiz oyunculardan biri. Ama genel olarak e, performans olarak da hem takımı taşıyor hem e, yaptığı gol katkısı, asist katkısı, oyun içerisindeki e, savunması, yani birçok şeyi e, hem gollerinin yanında iyi de bir takım savunmasına e, katkı sağlıyor. O yüzden e, onunla olmaktan dolayı tabii ki çok mutluyuz. Valla biz o tarihte tatil yapmayı düşünüyorduk ama <laughs> yani şöyle tabii ki bir devre arası gibi bir düşüncemiz vardı. O hafta sonu devre arasına denk geliyordu. En azından biz çünkü inanılmaz bir yoğun dönem geçireceğiz. İnanılmaz bir maç trafiği var. Ee, orada bir maç oynanılacağını hiç düşünmüyordum açıkçası. Ee, bu da takımların tabii ki e, yani Fenerbahçe için de bizim için de e, Avrupa'da oynayan, çok maç oynayan iki takım için de belki orada verebileceğimiz bir üç dört günlük iznin de ortadan kalkmasını sağlıyor. Yani ben sıcak e, bak düşündüğümde tabii ki sıcak baktığım bir şey değil. Oyuncuların da mutlu olacağı bir şey değil. Bence tarihi olarak e, oyuncularımızı dinlendirmemiz gerekiyor. Çünkü e, çok fazla maç oynuyoruz. Yani bu tarihin doğru bir tarih olduğunu çok fazla düşünmüyorum. Yani bir de Türkiye dışında olacaksa gideceğiz, geleceğiz. E, zaten bütün sezon çok yoğun geçiyor. Yani biz şurada e, Oynayacağımız yani bir, iki, üç tane daha maç var. dört maç üst üste oynadık. Bir sonraki milli takım arasından sonra yine yaklaşık yedi tane maç üst üste oynayacağız. Devamında tekrar uzun bir süre hafta içi hafta sonu Türkiye Kupası da başlıyor. O yüzden yani bir nefes almak için devre arası oyuncularımız için iyi olacaktı. E, bu anlamda benim düşüncem yani tarih olarak doğru bir tarih olarak e, olduğunu düşünmüyorum.
Basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.